Merhaba, ben bugün bir kuş yuvası yaptım. Umarım burada <clears throat> hayvanlar kendini <clears throat> e, güvende hisseder, kendini sıcakta hisseder.
Bugün arkadaşımın yaptığı oldu. Ee, kuş yuvasının yakınına kuş yemi bırakacağım.
Yemleri koymak için kaplar getirdim. Hepimiz teker teker bir şeyler getirdik ama birleşince çok büyük bir iyilik oldu. Ben her gün bu yemlerden getireceğim ve her yere koyacağım. Bütün hayvanlar da bunlardan yararlanacak. Ben de sokak kedileri için enfes bir yemek seçtim.
Bugün sokak köpekleri için su ve mama hazırladım. Onlar da aç kalmasın diye her gün belirli yerlere bırakıyorum. Sokak hayvanlarına yardım etmek bizim sorumluluğumuzdur.
Ben de sokaktaki hayvanlar için mama getirdim. Onların karnı doysun, mutlu olsunlar istiyorum. Biz küçük bir şey yapsak bile hayvanlar için büyük bir önem taşıyabilir.
Ma- mamaları hazırladık, su vermeden olmaz.
Belki kedi sıcak bir yuva arıyor olabilir ve bunu
Şimdi kedi mamalarını başka bir noktaya bırakacağım ki öbür hayvanlar da yararlansın. Biz sokak hayvanlarını çok seviyoruz. Onlara yardım etmek
Buraya geldik.
Küçük bir iyilik bile onların hayatını değiştirebilir. Hayvanları koruyalım ve onları asla unutmayalım.
Yapıyoruz, burada yapmıyoruz. Sormak istediğiniz sorular var ise alabilirim.
Sokak hayvanları en çok hangi sorunlarla karşılaşıyor?
Sokak hayvanlarına e, ev yemeği vermek doğru mu? Sokak hayvanları en çok hangi hastalıklarla karşılaşıyor?
Bir hayvanı veterinere getirmeden önce çocuklar neye dikkat etmeli?
Biz çocuklar sokak hayvanları için neler yapabiliriz?
Biz, biz sokak hayvanları için çok şey yapabiliriz.